Herkese merhaba. Bugün kanalımdaki ilk videoyu çekiyorum. Kanalımdaki ilk videoda ben kimim ve ne amaçlıyorum onu anlatmak istiyorum. Ben Mert. Uludağ Üniversitesi'nde Makine Mühendisliği bölümü öğrencisiyim. Elektrik Elektronik Mühendisliği'nde de çift anadal yapıyorum. Kanalımı 3 kategoride düşünüyorum ve ilk kategoriyi buna ayıracağım. Çift anadal nedir? Nasıl yapılır? Zorlukları nelerdir? Yani YouTube'a baktığımda mühendislik öğrencilerinin daha çok daha sözel alanlarda anlatmışlar. Ben bir mühendislik öğrencisi çift anadalda ne kadar zorlanır? Hangi süreçlerden geçer? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Daha sonra ikinci kategoride ise ben bir film ve kitap aşığıyım. İkinci kategoriyi de buna ayırmak istiyorum. Hangi filmlerden hoşlanırım? Hangi kitapları okurum? Genelde herkes popüler olanı tavsiye ediyor. Ben popüler olan değil de benim için önemli olan hangisi ise, hangisini beğendiysem onu tavsiye etmek istiyorum. Son olarak da bu kanaldaki en büyük isteğim ders anlatmak istiyorum. Faydalı olmak istiyorum. YouTube'da çok çok iyi hocalar var. Bunu biliyorum. Bir sürü mühendis arkadaşımız da ders anlatmış. Bunu da biliyorum. Ama bir de ben anlatmak istiyorum. Herkesin kimyası birbiriyle farklı. Herkes başkasından daha iyi anlıyor. Ben de burada statik, mukavemet gibi dersleri anlatacağım. Deneyeceğiz. Beni izlemeye devam edin. Çok teşekkür ederim.